iki bin yirmi beş yılında özel sağlık sigortaları ve tamamlayıcı sağlık sigortalarının primleri çok arttı. Bu konuda tüketiciler de çok şikayetçi.
Fiyatlar yine değişmeyecek ama yaş sınırı altmış beşe çıkacak. Türkiye'de tamamlayıcı sağlık sigortası bulunan toplamda iki nokta yedi milyon kişi var. Özellikle son birkaç yılda özel sağlık sigortalı sayısında ciddi artış yaşanıyor. Ancak bir yandan da şikayetler bitmiyor.
Şu andaki ülkemizdeki uygulamada ömür boyu garantisi alabilmek için, e, uzun bir süre ödeme yapıyorsunuz. Ancak ömür boyu garantisi aldıktan sonra sizin sigorta poliçenizde herhangi bir yüksek fiyat artışı oluşmuyor ve herhangi bir hastalığa yakalandığınızdan dolayı da sigorta pri-, sigorta poliçeniz iptal edilmiyor.
İşte sorunlardan bir tanesi bu ve bir diğeri,
Diyelim ki dün sigortanızı yaptırdınız ve bugün de bebeğinizin olacağını öğrendiniz. İşte bu durumda hamilelikle ilgili tedaviler de sigorta dışında kalıyor. İşin kötüsü yapılacak olan yenilik de yine bu kapsama alınmayacak.
Poliçe yapıldıktan itibaren bir yıl içinde sizin büyük hastalıklara yakalanmamış olmanız gerekiyor.
bazı şirketler riskli kişilerin sağlık poliçelerini yenilemeyebiliyorlar. Ancak yeni düzenlemeyle bu durum değişecek.
Düzenleme ile yine bir yıllık, e, süre, e, sabit olarak kalacak. Ancak altmış beş yaşından sonra artık yenileme garantisi gelecek. Yeni çıkacak düzenleme ile sizin altmış beş yaşından sonra sigorta poliçenizin yenilenmeme şansı kalmayacak ve ömür boyu yenileme garantisi alacaksınız.
Artan sigorta fiyatları ise değişmeyecek. Firmalar belirlediği fiyat üstünden satış yapmaya devam edecek.